Aldım önüne meteor. Vur.
Tepe altına mage koş meteor. altmış.
Devam et. Vur. Yanında uzatsana. Yanda at.
Tekle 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 soldan gel, soldan gel, aşağı gel, gel altmış altmış iki altmış altmış uzat.
Gel sol aşağıya. Şimdi savaş başladı. Gel toz bas.
Bizim kale.
altmış. Mu? Aha, gel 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 şu sağdaki taşa gel.
Ya tek ol bekle, tek ol bekle, tek ol bekle, tek ol bekle, tek ol bekle.
Terörist gibiyiz amına.
Tek ol, çiftle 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 önüne meteor vur şimdi. Ferik beş vur. Ferik beş vur bekle içeri. Sağ bir daha meteor.
Bence bir eleman.
Bir daha meteor bekle. Aç meteor vur. Bekle sonra.
Yukarı alır mısınız beni de?
Bekle. Vur.
altmış.
kırk beş vur seri. Seri vur kırk beş, seri vur, seri vur yıkılacaklar, vur kırk beşe yık. kırk beşe yıkılacak.
otuz üç attım.
Bekle çek, burada mı? Bekle, bu, bu belledim bak, bekle pot bas. Skill varsa at kanka, skill varsa at, skill varsa at, skill varsa at.
Ben sana dedim bura çok iyi diye.
Bekle meteor dönüyor, ananı sikeyim, meteor dönüyor hazır. Döndü ki vur.
Gelin lan orospu çocukları.
Burada Ruzar adamı ki vur.
Biz de vuramıyoruz.
Mageler vurdu bize ama.
Mageler mageler aşağı sol meteor.
Hazır, vur şimdi.
Onu sikeyim bak.
Kaç, vur da diyecekler, vur vur. Bekle, ananı sikeyim, bekle.
<laughs>
<laughs> Bekle. Sağ ilerisi geliyor, sağ ileri F kırk beş.
Koçum baba sana yer buldu ya, sen ne yapıyorsun?
Yıllar önce
Vur. Adım at sonra sağ ileriye koş. Pot bas, koş iki. Biraz adım at. Vur. Bu ne oğlum amına koyayım, aysa vur.
Çok pahalı orospu çocuk.
Çifle. Meteor hazır. Vur. Adım at sonra. Adım at. Adım at hazır. Sağ, sollu vur. Hemen sağ dibe altmış ileriye vur. kırk beşte vur.
Yap oğlum ulan o.
Koş. Meteor vur. altmışa adım at. Adım at hazır. Yaklaş stafflayarak yürü ilerisine.
Deliler gibi yanıyorum, yuvadan uçup gidiyorum. Yaşım özneden büyük ama seni adım adım sayıp seviyorum.
Çifle kanka çifle. Sollu direkt meteor. İleriye doğru kuleye doğru sağlı vur. Sonra dört kuleye doğru durdurma çarı. dört kuleye doğru durdurma çarı. Koş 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 koş. altmış uzatacağız hazır. Yaklaş. Vur altmış. Sonra dört kuleye durdurma çarı. dört kuleye durdurma çarı. dört kuleye durdurma çarı.
Sollu sol.
Sağ içe dört kuleye dört kule ortasına koş. Sollu vur. Sağ içe yanına vur.
Saç.
F R kırk beşte vur.
Oldu lan.
F R kırk beşte vur sağ içe. Sağ tepe altında kal.
Dur kule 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 sağlı meteor. Vur şimdi. Sonra sola dön atmış gelenler iki biraz da vur vur. Arkasına koş direkt kırk beş vur. Yaklaş yaklaş yaklaş.
Giriş geliyor, ırk geliyor bak. Gel bol girişe gel. Ölene sağlı sağlı vuracağız. Sağ birliğe doğru meteor sağlı yaklaş vur.
Arkasına koş, arkasına koş.
Sol.
Solla altmış. Vur. Yan da vur. Yan da vur. Sonra çitin sağından doğru.
At, meteor dönüyor. Meteor dönüyor. Hazır döndüğü gibi. Sağlı. İleriye vur şimdi. Hemen sol dibe doğru atmış vur gelenlere. kırk beş vur sanki. Gel. Seri vur. kırk beş vur. kırk beş vur. Vur kırk beş geri gel. Sapatarak gel geri.
Hemen çık sağ çite doğru. Kaç, koş sağ çite, koş sağ çite altmışlarla koş hazır. Vur altmış. Arkasına al, yanlavalarla adım at hazır. Yaklaş. Vur yanlava. F R kırk beş at ileriye. İleri sırk var bak.
Çok iyi lan.
F R kırk beş at bak. İlerle şimdi, ilerle ilerle. Staplayarak koş. Staplayarak koş. Gitme, bir S yap, gitme.
M on iki.
Bekle. Bas M on iki, M on iki bas, M on iki bas. Stapla kafanı, yürü ileriye şimdi. Yürü ileriye, yürü ileriye. Meteor ortala sollu vur. Hemen adım at.
Sağ kafan.
Vurduğun yere koş. Vurduğun yere koş. Sağına atmış. Vur sağına. Yan da vur sağına.
Sol kuleye doğru birden bekle. Sağ, sağ dibe koş meteor. Vur. Mar sol dibe vur. Irk.
Çok iyi lan.
Çok güzel, güzel, çok güzel.
Ya sol sudan gel.
Çok çok çok.
Sudan gel. Sudan koş. altmışlarla bir meteor hazır. Meteor vur. F R kırk beş at. Sonra sol sudan devam et. Sol sudan devam et. Sağla altmış. Okşara doğru vur. Yan kırk beş at. Bak kaçtığımızda bak arkana
A- O, bizim dört
Kule.
dön.
dört dört kule dört kule.
Kule geliyor.
Bizim dört kule.
Kuleyi birledim. Meteor vur. İçini staffla. Dön. Meteor vur. altmış da vur. Vur. Meteor. Önüne. Sollu. En sollu çık. En sollu çık. Meteor vur. Sonra suya doğru devam et. Suya doğru devam et.
Kitim.
Hazır. Meteor.
Git.
Vur. Vurma sağa. Vur. Ma sol suya doğru. Vur. Geri.
Sol kafamda sol altta Ferik beş vur direkt. Hemen altmış adım at. Vur. Hemen en sağ ileri koş meteor iki gelenlere koş koş. Çiftle çiftle meteor. Vur. Bir daha adım at sağ ileri meteor. Vur.
Ben kit yedim arkada amına koyayım. Dönüyorum.
Geri gel. En ileriye kadar koş. Vur. Kaç sol. Hadi ananın amına orospu çocuğu.
Kanka oraya bence oturak sabit.
Sol.
Sol ananı sikim sol.
Sola dön meteor vur.
Çıksan diyorum bu ikili delilik sona erse ikimiz için de en hayırlısını diliyorum.
Hemen birinin üstüne meteor. Vur. Ma sola dön vur.
Hiç olmamış gibi
Biz vurduk. Geri gel. Geri.
Vur. Hemen arkasına koş altmış iki. Biraz direkt koş koş altmış koş. Koş. Sol. Gitme kardeşim. Buraya çok dağıldılar gel.
Aldım Emir'i. Evet evet yürür sağa.
altmış adım at yola doğru iki biraz da sağlı. Koş. Vur altmış. Ferik beş oraya doğru. Vur Ferik beş. Tam arkana dön meteor yaklaş. Solu solu gel. Meteor adım at sonra. Meteor koş koş koş. Meteor koş. Vur. İki parti.
Ananı sikim vur. Ma koş atmış. Vur. Yan uzatsana hızlıca. Hızlıca yan uzat. Adım at meteor. Vur. F R kırk beş at. Sonra yürü üstlerine.
Düş şimdi kanka. Sağdan sudan gel. Solu gördüm. Sağdan sudan gel. Sola altmış atacağız. Çiftle sola meteor. Vur. Sağdan sudan devam et. Sudan devam et. Koş.
Sil.
Sollu meteor önüne birliği hazır. Vur. Sonra sol dört kuleye koş altmış hazır. Vur. Ma adımla adımla hazır. Vur. Yan da vur. Yan da vur sollu. F R kırk beşe kadar at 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 at. F R kırk beş de at at at. Yan kırk beşe kadar at. Mayan koş koş koş.
O zaman
Meteor atacağız. Koş. Meteor.
Ben kırk beşi öldürdüm hepsini amına.
Sol dibe meteor vur. Yan vur. Yürü şimdi.
gerek yok yani.
Koş. Sağlı gelsen en sağdan gel, en sağdan gel, en sağdan gel, koy gidelim. En sağdan gel, en sağdan gel. İleri ortaya meteor altmış uzat, at, meteor uzat, altmış uzat, vur altmış. Sol taşa adım at sonra, adım at, aşağı doğru meteor uzat. Vur şimdi. Geri gel sonra. Adım at bir daha arkasına, bir daha koş meteor. Sollu vur. En sağ arkasına bir daha koş kanka, bir dur, dur, motor kapatarak koş. İleri bak, ileri ileri koş.
Price'dan
Birlikte, birliğe doğru koş meteor. Vur. Adım at arkasına altmış koş. iki. Uzat biraz ver. Vur altmış. Seri kırk beşte. Seri vur kırk beşi.
Ananı sikeyim, okçunu sikeyim.
Bekle. Tepene sağlı yürü meteora. Vur. Arkasına koş atmış. Vur. Yan at.
Ananı sikim server oturdu lan.
Yan at, yan at, yan at. Inferno da at bitir.
Koş bak, koş, koş. Koş, içe koş altmış. Vur. Seri Ferik beş vur kanka. Seri Ferik beş arkasına koş, bir daha meteor iki uzat biraz da. Vur şimdi.
Yerlerde karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun.
Vur. Adım at arkasına doğru koş, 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 koş. Koş. Çiftle, çiftle, çiftle karşıya meteor. Solda hafif vur. Bir daha koş kanka. Bir daha koş, bir daha koş, bir daha koş. Meteor ver. Yaklaş önüne sağlı meteor. Sollu vur. Ferik beş vur sollu vur hadi.
Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun.
İleri koş, ileri koş, ileri koş, ileri koş. Sol dibe doğru meteor atacaksın.
En sol topladım.
Yaklaş, vur meteor. Sonra tam soluna Angel at staff at gel. Angel at staff at, staff at, staff at. Restoresiyle ölmezsin. Staff'la.
iki altmış at biraz ver. Vur. Yan da vur. Irk var lan. Geri gel. Vur. Arkasına koş direkt. Durma, arkasına koş. Arkasına koş. Koş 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 koş. Sol solu meteor. altmış uzat solu vur altmış. Arkasına sağ doğru, bola doğru koş. Koş bola doğru koş. Meteor uzat. Yaklaş sol ileri koş koş meteor vur şimdi. Arkasından bir daha koş. Santa var bak. Santa'ya doğru koş. Sol tepeye doğru koş. Sol tepeye doğru koş. Koş sol tepeye doğru koş. Sol tepeye Ferik beş. Vur şimdi vur. Neyin var neyin yok o tarafa doğru kanka. Ortalı vur. Ortalı vur. Ortalı vur. altmış dönüyor bak. altmış dönüyor. Sollu sollu. Biliyor doğru altmış. Onlara kaç doğru altmış. Hazır. Yaklaş vur şimdi.
Abi öne doğru gel. Öne.
Gel.
Hazır vur şimdi. Vur vur. Neyin var neyin yok vur kanka. Vur vur vur. Arık geliyor vur kanka. Vur seri seri vur. Seri seri vur. Seri seri vur kanka. Vur bak seri seri vur.
dört kule altmış, dört kule tarafına altmış.
Döndüğü gibi döndüğü gibi her şeyini vur kanka. Döndüğü gibi vur. Döndüğü gibi novalarını vur. Döndüğü gibi vur. Doğru koş. Dört doğru koş ondan dört sağ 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 hazır. Vur şimdi vur. Neyin var neyin yok vur kanka. İki atma bak. İki atma arkasına koş. Bir dakika koş. Bir dakika.
Gel toz bas.
S S istiyor gel.
Bizim kalemler.
altmış. Vur altmış. Maç bekle gitmesene o gelecek. altmış vur. Makoş vur. Makoş vur. Ma vur. Ma vur.
Ananın amcığına vurayım.
Geri gel geri gel geri gel. Dön meteor vur. Maç bekle geri gel geri.